Evet arkadaşlar, patiğimizin üst tarafını tamamladım. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şimdi taban yapılışına başlayalım. Tabana ön tarafından şuradan başlayacağız. Hemen yün tığımızı alalım. Yün tığıyla daha kolay oluyor arkadaşlar. İlmek sayısı da az olduğu için gri ipliğimizi alıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şurada zaten tek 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 ilmeklerimiz gözüküyor. Şimdi şu arttırma ilmeğimin şuradan tığımı şöyle geçiriyorum. İpliğimi buradan çıkardım. Bir ilmek çıkardım. Şu ipliğim arkada duruyor. <clears throat> Onu da şöyle yürütelim arkadaşlar. Şimdi bakın tığımda bir ilmeğim var. Hemen yanındaki yerden tığımı batırıyorum. 2 oldu. Şunu da şöyle arkadan bakın bir altından bir üstünden alarak 3 oldu. 4 5 6 7 tane ilmeğim oldu. Yine şu artırma ilmeğimin şuradan şöyle şu alt tarafa doğru buradan bir ilmek çıkardım. Toplamda 8 tane ilmeğim var şu an. Hemen teker teker topluyorum ilmeklerimi. <clears throat> Evet bakın. Arka tarafta şu şekilde. Çıkarıyorum ilmeğimi tığımdan. Hemen yanındaki, şimdi şöyle söyleyeyim, bakın şurada tek tek ekleyeceğimiz, batacağımız yerler belli. Burada da yine hemen sıradaki yerden tığımı geçirip ilmeğimi çıkarıyorum. Sonra sırasıyla az önce çıkardığım ilmekleri alacağım. Şöyle yakından göstereyim. 2 3 4 8 tane ilmeğim var. Bir de şu karşı taraftan alıyorum. 9. İkisini bir alıyorum şu baştaki kalan ilmeklerimi ikişer ikişer. Pardon arkadaşlar, boğazım gıcık oldu, konuşamadım. Evet, ikişer ikişer topluyorum. Şöyle çok gevşetmeden hafif elimizi sıkı tutarak yapalım. Geliyoruz buraya. Hemen şöyle tığımı geçirdim. İlmeğimi çıkardım. Her defasında şöyle bir sıkılayalım. Sırasıyla ilmeklerimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şu baştakinin ikisini beraber çektik ya. Yine onların ikisini beraber alıyorum şöyle. 8 ve hemen karşıdan tığımı batırıp buradan ilmeğimi çıkardım. Hemen 2 2 topluyorum arkadaşlar. Taban yaparken sondaki ilmeğimizi baştakini tek, diğerlerini 2 2 değil, hepsini 2 2 alıyoruz. Ve şöyle şu son sıranın sonundaki yerden tığımı geçirdim. 1 2 3. İlmek sayımız sabit arkadaşlar. 9 ilmek. 5 6 7, ikisini beraber 8 ve tam köşeden batıyorum 9. Bakın böylece şu ön tarafındaki ekleme kısmını bitirdik. Şimdi şöyle bir göstereyim. Evet. Bu tarafta da arkadaşlar bakın şöyle sırayla ekleyeceğiz. Hemen çıkarıyorum. Başlayalım arkadaşlar. Hemen ilmeğimi çıkardım. Teker teker ilmeklerimi alıyorum. 5, 6, 7, 8. ve 9. ilmeği beraber sıradaki 2 2 topluyorum. İlmeğimi çıkardım. Bakın şöyle şuradan hemen ilmeğimi çıkardım. Teker teker ilmeklerimi alıyorum. Yapmamız gereken bu arkadaşlar. Ta topuk kısmına kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bir arttırma, eksiltme bir şey yapmayacağız.
Hemen 6, 7, 2 ilmeğimi beraber 8 ve sıradaki yerden ilmeğimi çıkarıp evet, taban yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Bir bu taraftan bir bu taraftan ilmek alarak bakın şöyle burun kısmı kıvrılmaya başladı. Bunu böyle ekleyerek arkadaşlar şu topuk kısmına kadar, şuraya kadar gelelim, sonra topuğu beraber yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir göstereyim. Patiğimizin tabanını yaptım. Şöyle bir içten de göstereyim. Bakın herhangi bir potluk veya kabarma falan yok. Gayet rahat. Topuk kısmında da hemen hemen aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Topuğu yaparken de şu ilmeklerimizin içinden tek tek alarak eklememizi yapacağız. Şöyle şunlardan her defasında birini alarak. Hemen başlayalım bakın. Birinci ilmeğin şöyle içinden tığımı geçirdim. İlmeğimi içinden geçirdim. Sırasıyla yine ilmeklerimi alıyorum. 7 oldu. 8. ve 9. ilmeği yine beraber alıyorum. Ve hemen ilk ilmeğin içinden tığımı geçirip 2 2 topluyorum. Çıkarıyorum ilmeğimi tığımdan. Hemen sıradaki ilmeğin içinden bakın şöyle tığımı geçirdim. İlmeğimi çıkardım oradan. Yine ilmeklerimi teker teker alarak devam ediyorum.
İki ilmeğimi beraber ve sıradaki ilmeğin içinden tığımı geçirip ikişer ikişer topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar yukarıya doğru çıkacağız. Bir kere daha göstereyim. Bakın şöyle hemen sıradaki ilmeğin içinden evet <clears throat> bakın şöyle topuğumuz da yukarıya doğru yavaşça kıvrılmaya başladı. Şöyle şu sonda iki sıra kalıncaya kadar bu şekilde bir bu taraftan bir bu taraftan patiğimizin topuğunu birleştirerek devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın topuğunu da şöyle bir yakından göstereyim. Şu şekilde yukarıya kadar çıktım. Şu anda sonda iki sıram kaldı. Bu sefer topuk eksiltmesini fazla yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle sondaki iki sırada küçük bir eksiltme yapacağız. Şöyle bakın, tığımda ilmeğim var. Hemen öndeki iki ilmeği beraber alıyorum. Aradakini tek, diğerini tek. Sonraki iki ilmeği beraber. Şuradaki ikili olan ilmeğimiz beraber. Karşıdaki sondan ikinci ilmeği alıyorum. İkişer ikişer topluyorum. Sondaki ilmeğimin içinden tığımı geçirdim. Hemen öndeki iki ilmeğimi aldım. Sonraki iki ilmeği aldım. Şuradaki ikili olan ilmeğimi aldım. Son ilmeğimden tığımı geçirip hepsini beraber çektim. Evet, şuraya da bir sabitleyeyim ilmeğimi.
Şimdi arkadaşlar şöyle etrafına bir sıra sık iğne yaptım gri ile. Sık iğnemizi yapalım. Hemen ipliğimi koparmadan devam ediyorum. Şöyle ilk önce şöyle bir sıkılayım. Sırayla şöyle her sıranın içinden birer tane batırarak bütün etrafını sık iğne yapacağım. Şöyle bakın. Evet, sık iğnemizi bitirip gelelim arkadaşlar. Bu arada şunu göstereyim. Şu ön tarafta arkadaşlar. Hani şu arada bir ilmek bırakmıştık. Sık iğnemizi yaparken onu da şöyle bakın, onu da içinden ilmek kaydırarak alıyoruz. Bakın o da öyle kalmıyor. Yine sık iğnemizi yapmaya devam ediyoruz. Evet, bakın şöyle. Evet, şimdi süslemesini hangi renkle yapacaksanız o ipliğimizi alalım. Ben sarı iplikle yapacağım. Sarı ipliğimi alıyorum. Patiğimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle şu en arkasından başlayacağım. Şöyle en arkada ortadan tığımı batırıyorum. Sarı ipliği arkadan çekiyorum. Şimdi şöyle yan tarafa doğru tutalım. Sırayla arkadaşlar batırıp ipliğimi çıkarıp şöyle içinden kaydıracağım. Bakın şöyle iplik altta duruyor. İplik bakın arka tarafta. Tığımda üste doğru çekiyorum. İçinden kaydırıyorum.
Düz olarak arkadaşlar aynı sırayı takip edelim. Kaydırmadan, çok da sıkmadan. <clears throat> Patiğimizin ön tarafına kadar bu şekilde şöyle yakından da göstereyim. Evet, bakın tam şu araya gelince ön tarafa burada şimdi şöyle ipliğimizi hafifçe şuradan yukarıya doğru alalım arkadaşlar. Burada birkaç tane zincir çekeceğim. Şu püsküllerimiz için şöyle göz kararı. Şöyle bir ölçeyim. Çünkü ben daha önce <clears throat> tekini yaptığım için aynı olsunlar. Evet, olmuş arkadaşlar. İki tane daha çekeyim. Şu ipliğimi birazcık uzun keseceğim. Püskülümüzü bağlamak için. Bakın şöyle. Şimdi aynı şeyi yine bu arkadan başlayıp getirelim sarı ipliğimizi.
Aynı şeyi şimdi ön tarafa doğru devam ettiriyoruz bu taraftan. Şöyle ipliğimiz yine patiğimiz iç tarafında, yani ters tarafta duruyor. Bunu da bu şekilde ön tarafına kadar devam ettirip yine aynı şekilde arkadaşlar zincirimizi çekelim. Aynı sayıda. Sonra ipliğimizi keselim. Evet. Bakın. Şimdi yine şöyle şu aradan ipliğimi yukarıya doğru alıyorum. Biraz çekerek zincirimi çekeceğim ve bırakacağım. Evet, şimdi püsküllerimizi de yapalım. Ben şöyle elime sararak yapıyorum arkadaşlar. 32 tane sardım ama tabii siz püskülünüzün büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o kadar kalın yapabilirsiniz. Şöyle hemen çıkarıyorum. Şu zincirimizi getirelim arkadaşlar. Zincirlerimizden birine şöyle geçirelim içinden. Bunu buraya sıkıca bağlayalım.
Şöyle düzelttim. Bir iplikle de şurasını bağlıyorum. Evet, alt taraflarını keseceğim. Şöyle bir de uçlarını düzelteyim. Aynı şekilde bir püskül de şu zincirimizin ucuna yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimizi tamamladık. Mankendeki duruşu bu da şöyle ayak mankenini giydirmeden bitmiş hali. Umarım anlatabilmişimdir. Bugün yine çok durgunum niyeyse. <laughs> Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşçakalın arkadaşlar.